Beyler veri indirme görevi yapıyordum. Ondan sonra veri yüklemeye gideyim dedim. Bir baktım gri yerdeydi yani. Kim öldürdü onu?
Ben tam kalkan görevini yapıyordum. O sırada e, gri yerde gördüm. Ama tam arkasında da koyu yeşil vardı. Ben ondan şüpheleniyorum.
Vallahi arkadaşlar ben de görmedim ama şüphelendiğim bir isim var. Aha da bu kırmızıdır. Habire benim görevimi sabote etmeye çalıştı. Böyle el, elini attı, bir şeyler yaptı. Tartıştık orada zaten. Ben kırmızıdan şüpheleniyorum. Ben sadece bunu belirtmek istiyorum. Orada bir görev yalandan yaptı bence de hani. Sonra kaçıp gitti, bir şeyler yaptı. Ben kırmızıdan şüpheleniyorum abi. Bir aklınızda bulunsun. Şu ilk elde oy verilmez ama bir aklınızda bulunsun aga.
Ne? Lan ben ne alaka? Oğlum hep benim üstüme oynuyorsun bak ha. Çıkacağım şimdi oyundan. Discord'dan çıkacağım gideceğim ha. Arkadaşlar ben yüzde yüz siyah diyorum. Neden derseniz eğer kalıplı malıplı. Tabii ben biraz zayıf olduğum için. Beni itti mitti arkadaşlar. Yalandan görev yaptı. Tasklara da baktım hatta. Yeşil sen görmüşsündür belki. Arkadaydın sen çünkü. Aranızdan kim ölen var mı?
Gri.
Gri öldü.
Gri mi öldü? Lan ne ara öldürdünüz lan çocuğu? Kesin sen öldürdün. Hain. Hain.
Arkadaşlar ben de mecburen A F K kaldım. İnternet bağlantım kesildi. Artık kimin kimin öldürdüğünü, kimin ne görev yaptığını bilmiyorum. Daha yeni geldi internetim. Yani ben bu durumu pas geçeceğim yani. Kusura bakmayın.
Beyler ben kimseyi görmediğim için bir şey diyemiyorum. O yüzden ben de pas geçiyorum.
Ben de diğer arkadaşlarımı göze alarak ben de pas diyorum, böyle pas geçiyorum.
Ya yine kameralar bana doğruldu. Ben siyah diyorum son kez. Oyum siyahtan yana. Hain, dikkat edin ha buna. Öldürebilir sizi. Bunu görürseniz uzaklaşın. Ne bakıyorsun lan? Discord'dan çıkıyorum ben.
Ben kalkan görevini yapmaya gidiyordum. O sırada siyahlıyı gördüm. Kırmızının da cesedi yerdeydi. Kesin impostoro reportu yaptım ben de.
Ben mi? Ben ne alaka? Ben sayı sıralama yapıyordum. Sizi görmedim bile. Bana nasıl suç atabiliyorsun lan? Ben değilim. Bence sensin, bana suç atmaya çalışıyorsun.
Zaten siyah kırmızıyla münakaşaya giriyordu. O yüzden ben de siyahtan yana kullanıyorum oyumu.
Arkadaşlar bence açık yeşille koyu yeşil doğruyu söylüyor. Ee, kırmızıyı siyah öldürdü. Mantıken de öyle bakmak gerekirse de münakaşaya giriyorlardı görev yaparken. Ben oyumu kırmızı, e, siyahtan yana kullanıyorum.
Beyler zaten her şey ortada, kahverengi. Zaten sen de her şeyi gördün. O yüzden ben oyumu yeşile kullanıyorum.
Bence de koyu yeşil. Bence açık yeşil e, imposter. Biz arkamızdan koyar bir uzay gemisi görevini yapıyorduk zaten biz de. Ben oyumu açık yeşile kullanıyorum. Açık yeşile elveda diyoruz. Beni kovalayanlar var demişti ama şu an üçümüzden başka kimse yok. Ve açık yeşil yalan söylüyor. Açık yeşil. Oyun veriyorum.
Ben de oyumu veriyorum açık yeşile.
Hepinizin kafasına yazık. Ben de oyumu kendime veriyorum.
Vallahi çok güzel.
Salıyorum bu burayı. Kanka beni çektin ya. Gel baştan çek. Şş, gel gel.
Acar.
Lan niye dönüyorsun? Madem gülüyorsun niye dönüyorsun amına? Kamera bak ıı yapıyor. Bu da osurunca gülüyor.
Kim çeksin? Sen dur sen dur.
Çeksin bir işte.